Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle Undertale'e devam ediyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hemen devam et diyelim. Sesi kısayım, telif yemeyelim. Hemen devam. Go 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 go. Biz buraya geçtik diye hatırlıyorum. Neyse. Ben buraları hemen geçeyim, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar döndüm. Bu arada şurada bir kiş vardı ya, şurada bank mank vardı. Onu almadım. Yani burada Papyrus arıyordu. Bunu hemen geçelim. Bilmiyoruz diyeceğim bu sefer de. Öyle devam etsin. Evet diyelim hemen. Anladık Papyrus, hadi geç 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 geç. Seni uğraşamam hadi. Çok uzun zamanım yok. Yukarıdan mı gidiyorduk? Abi ben bunlardan kaçıyorum ya. Video uzun olmasın. Hem bunları yenmek çok uzun sürüyor. Evet şimdi birazdan Undyne. Dın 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 dın. Bu arada e, size bir kanal tavsiyem var. O da güzel, çok güzel videolar çekiyor. O P C'den videolar çekiyor. Hayda bir dakika. O P C'den videolar çekiyor dediğim gibi. Böyle şey falan oluyor. Oynuyor. Hani arabalarla top falan oynuyor. Minecraft Survival serisine başladı o da. Da Undertale'e de başlamasını istedim. Yorumlara yazdım onun. Allah. Onun yorumlarına Undertale'e başlamasını istedim. Ya oğlum şu atma şunu ya. Atma atma. Düşmana mı vuruyorsun? Gavura mı vuruyorsun lan? Ayda of. Bu da çok gıcık ya. Bir de kaydetmiyor ya hıyar adamlar. Kaydetme yeri olmalı şu iki bulmacadan sonra. Bittin oğlum sen Undyne. İyiceliğin olacağım. Burada o kanalın ismini söylemeyi unuttum. Az kalsın unutuyordum. Brawl Ata adında bir kanal. Ee, onu takip etmenizi isterim. Cidden kaliteli videolar çekiyor. Niye ben yanlış yere kaçtım? Koş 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 koş. O da yakında Undertale kötü sona başlayacak. Ya da iyi sona, ben bilmiyorum. Ih, gittik. Tamam tamam. Sadece bir tane mızrak yedik, iyi. Ya analog ben senin. Ben böyle analogun.
Geçen bölümde hatırlarsınız ki Sans götünü kaşıyordu. Sanırım osurdu. Burnuma hala kokusu geliyor. A Geçtik. Geçtik değil mi? Oo, buraya kadar atıyor. Yok artık LeBron James. Tamam, kurtulduk. Ye, yeah, geçtik. Hayır, hayır. Hayda. Şimdi Undyne'la mı savaşacağız acaba? Sıkıntı yok kardeş. Döveriz seni de. Kafamıza mı vurdu o? Lan. <laughs> Yine mi bu ya? <laughs> Bu hep bizi takip ediyor ve Undyne'ı da takip ediyor. Eh, sadece buymuş. Ben de insan sandım. Diyor ve gidiyor. Devam edelim. Sen gidi hıyar. Ama beni kurtarıyorsun hep. Yo, gördün mü? Undyne demin bana dokundu. Yüzümü bir daha asla yıkamayacağım. Adamım, çok şanslısın. Birazcık daha solda duruyor olsaydın eğer ölecektim. Endişelenme, onu tekrar göreceğimizden eminim. Ben onu görmek istemiyorum senin tam aksine. Çünkü o bir hıyar. Biz burada kaydetmemiş miydik arkadaşlar ya? Ya bu... Biz burada kaydettik diye hatırlıyorum ben. Yo, kaydetmemişiz. Evet evet. Bölümde bu arada biraz fazla bir şeyler yapacağız. Sandık kullanmayacağım moruk. Sanslı teleskobuna bakmayacağım. Çünkü abi gözümüzü morartıyor. Ya abi buradan gitmiyoruz ki. Of. Şimdi buradan gidiyoruz. Ben size yol gösteriyorum. Buradan gidiyorsunuz direkt. Tek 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 tek. Gidiyorsunuz direkt. Tek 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 tek. Buradan gitmiyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Orada bir şey yok zaten. Zırh kim arıyor? Yine mi Papyrus? Alo, ben Papyrus. Sana giysilerini sorduğum zaman hatırladın mı? Şey, bir arkadaşım bilmek istiyordu da senin için olan düşünceleri oldukça ölümcül. Evet, o kesinlikle Undyne. Ama eminim zaten bunu biliyorsundur ve bunu bildiğin için bana giydiğin söylediğin şey ona söyledim. Bir iğrenç bandaj yaptım çünkü biliyordum ki böyle şüpheli bir sorudan sonra kesinlikle üzerindekileri değiştirdin. Çok kurnazsın. Böylece güvende oldum ve ben yalan söylememiş oldum. Hiç kimseye ihanet etmedim. Herkesle arkadaş olmak çok kolay. Sen öyle san. Bana ihanet ettin. Seni kesinlikle öldüreceğim. <laughs> Şaka. Başlayalım şunları direkt. Bir dakika, ben geliyorum. Devam ediyoruz. Gidelim.
Böyle mi gidiyorduk ki ya? Hatırlamıyorum ki ben. Ha, tamam buradan gidiyoruz. Şimdi burada bir şey çıkacak. Soğanlı bir şey çıkıyor sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ha evet, soğan çıktı. <laughs> Çorbada hiç iyi gitmezsin. Şaka, çok çok iyi gidersin. Soğan san ha? Benimle konuşma seni. Burası harika demek. Hı hı. Hı hı. Evet hı hı. Sığlaşıyor olsa bile benim sürekli oturmam gerekiyor. Ama hey, sıkıntı yok. Şehre taşınmaktan iyidir. Ve kalabalık bir akrabımla yaşamaktan tüm arkadaşlarımın yaptığı gibi. Ya oğlum bir sal sal. Ve akvaryumda dolu her neyse yani giymek. Ya bir sal beni, bir sal sal. La bir sal. Seni hiç sevmedim. Keşke seni öldürebilsem. Şimdi Allah. Bu ne lan? Kaç lan? Bu ne? Ha, bu piyanolu yer. Tamam, ben burayı biliyorum. Şuradaki heykele şey veriyoruz. Sonra şey çalıyor. Undertale'in şarkısı çalıyor. Şarkının ismini biliyorum ama söylemeyeceğim. Çünkü telif yiyebilirim. Ya da söylesem mi? Söylesem mi acaba? Telif yer miyiz? <laughs> Buna bunu koyuyorsunuz. Şemsiyeyi heykelin üzerine koydum. Heykelin içinde bir müzik kutusu çalmaya başladı. Dın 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 dın. Bak YouTube'a Undertale His Theme yazın. His Theme yazın, çıkar bu şarkı. Ben şimdi yapamıyorum. Gidelim. Senin burada ne işin var? Yok, şemsiye mi var? Evet gel. Gel birlikte gidelim gel. İyi son yapmasak seni kesinlikle öldürecektim. Çok salaksın. Ha, ıslanıyorsun ki za. Bu videoda amma çok durdurdum. Şimdi de durdurdum. Gidiyorum. Adım Undyne çok havalı. Anladık anladık. Ben ıslatmıyorum ama. Zaten ıslaksın moruk.
Hey, şimdi çiçeklerden bahsetmenin zamanı değil. Of. Okul projesi falan. Bırak, bırak. Lan bırak. Bizi bir sal. Bizi bir sal. Hemen hızlıca gitmek istiyor. Hadi hadi. Sal beni bir. Oo, bura nere lan? Döveyim mi seni? <gasps> Gidiyoruz kıyamete. Tı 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 tı. La gelsene oğlum. Ne kadar hızlı koşuyor bu. Hack misin lan? Bırakalım. Tamamdır. Şimdi buradan çıkmam gerek. Hım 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 hım. Yo, Undyne'ı görmek istiyordun değil mi? Omzuma tırman. Yo, sen önden ilerle. Benim için endişelenme. Ben her zaman ilerlemek için bir yol bulurum. İnşallah bulamazsın. İnşallah seni Undyne seni yakalar. Ama Undyne bana vurmuyor. Haksızlık bu. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dıt dırı dıt dıt. Bir dakika. Ya burada da Undyne gelirse? Bu tam Undyne'lık yer. Arkadaşlar. Niye? Oo. Ya bak gene Undyne. Al işte. Yine mi? Bak bir kere deneyeceğim, sonra videoyu bitireceğim. Bir dahaki bölümde burayı geçeriz. Bir kere deneyeceğim. Bir kere de yapabilirsem yapacağım. Bu arada T harfi. Hop hop. Oo, gidiyor bir daha. Neden gideceğiz? Bu arada alttaki yolu takip ediyorum ben. Ki bence de. Oğlum da ilerlesene ya. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Tam buradan gidiyoruz. Alttaki yolu takip edeceğiz büyük ihtimalle. Hov. Hov. Hovs. Hovs. Gidiyoruz. Başarabiliriz. Başarabiliriz. Aşağı döneceğiz. Aşağı dönüyorum. Oo. Oo. Lan lan. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Önüme çıkma ya. Bitsin artık. Vur. Bunu da geçtik. Lan hala çıkıyor. Sal. Sal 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 sal. Lan lan lan. Ölme ölme ya, son yerdeyiz sanırım. Ya bitti. Bir şey yokmuş burada. Yanlış geldi. Ne oldu? Ama Undyne bizi yakaladı şimdi. Ne yapacağız biz? Arkadaşlar. Undyne'ı burada mı? Yo. Aşağı attı bizi. Aşağıda kaydetme bir yeri varsa bitireceğim arkadaşlar. Ki büyük ihtimalle var. Şuradan geliyor gibi duydum. Aşağı düştün, değil mi? İyi misin? Hadi kalk bakalım. Ahmet, hı? Hoş isimmiş. Benim adım D. Neyse, burada bir yerde kaydetme yeri vardır herhalde. Kaydedelim ve bitirelim arkadaşlar. Artık uzun videolarda çekebiliriz. Ama çok uzun değil. Heh, kaydediyorum. Kaydediyorum ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dakika. Kaydolsun artık. Ve görüşürüz.